Var. Senden saklıyor, ne biliyorsun? İnsanlık hali kızım. Sonuçta insanız hepimiz, insan.
Ben çayları tazeleyeyim.
Ne?
Yasemin Hanım. Fotoğraf sende kalsın. Belki bir şeyler hatırlarsın. Bu adam çok tehlikeli. İpin ucu kaçarsa iş kontrol edemeyeceğimiz yerlere gider. En ufak bir şey hatırlamam bile önemli.
Sakın kocanı, o fedaini falan benim üstüme salmayasın. Eğer bir kişiye bahsedersen benim hiç görmediğin bir yüzümle tanışırsın. Önce o ufak kız çocuğundan başlarım. Neydi adı, Ece miydi?
Hayır sakın. Böyle bir şey yapma sakın diyorum bak.
Sakın, sakın nedir? Sen akıllı olacaksın.
Sen evdeki şiddetten kaçıyorsun, başka bir şiddete sığınıyorsun. Üstelik bunu kendin planlıyorsun. Ve şimdi senin yüzünden benim kızım tehlikede. Bak kızımın başına bir şey gelirse...
Ben onun saçının teline zarar gelmemesi için kendi hayatımdan vazgeçerim.
O kadar kolay değil prenses.
Bırak kolumu.
Kunduzi'ye elini veren kolunu kaptırır. Hepinizi tek tek yok ederim. Önce o korumanın kızından başlarım. Anladın?
Bak, seni korumamı istiyorsan bana karşı dürüst olacaksın. Unutma bunu.
İyi geceler efendim. <laughs> Nasılsınız? Ha, çok bekletmedim umarım. Güzel. Hızla konuya geçelim o halde. Öncelikle asla durmamamız gereken bir haldeyiz. Bu net. Bunlar işi özellikle yavaşlattılar. Ben bu süreci işlevsel olarak kullanabilirim zira Abdullah bana tam anlamıyla güveniyor. Yani beni kullandığını zannediyor. Bunun yanında Timur Abdullah'tan, Abdullah Timur'dan şüpheleniyor ki bu durum bizim operasyonumuz için bulunmaz bir nimet. Evet.
Pilav ister misin hayatım?
Mücver çok güzel olmuş.
Ben istiyorum ama kahverengi olanlardan çok olsun.
Dur bakayım. Heh, ah kahverengi.
Şehriye kızımın adı.
Sen teyze?
Ha yok, doydum ben. Kesenize bereket.
Anne keser misin?
Adem, geçmiş olsun oğlum. Neler gelmiş gene başınıza öyle.
Sağ olun.
Senin işin de zor be oğlum. Çok endişeleniyorum ben. Aklım sizde kalıyor vallahi.
İyiyiz biz, merak etmeyin.
İyisiniz tabii. <laughs> Nevin'le hep sırt sırta veriyorsunuz, birbirinizi destekliyorsunuz. Aile dediğim böyle olur işte. Kolay mı senin işini de destekleyen, sorun çıkarmayan eş bulmak, değil mi?
Yemeğinizi soğutmayın.
Ha yok, doydum ben oğlum. Allah bunu bozmasın inşallah.
İnşallah teyze.
Oy teyzesinin kuzusu.
Pardon. Efendim Yasemin Hanım?
Müsait misin?
Evet.
Gecesi gündüzü de yok maşallah.
Timur eve gelmeden seninle konuşmak istiyorum. Tamam. Görüşürüz.
Ya benim çıkmam lazım. Size afiyet olsun. Sincap, beyazlardan da ye.
Yasemin! Benim babam yıllardır hapishanede. Ve bu zamana kadar ondan hiçbir şey istemedim. Ta ki bu planı yapınca birilerine ihtiyacım vardı, tehlikeli birilerine.
Tamam. Peki Kunduzi'nin adını o mu verdi?
Yok, Ahmet verdi. Benim patronum her şeyi halleder dedi ve Kunduzi ile bir görüşme ayarladı. Ben ne istediğimi açıkladım. Ve ilk başta inanmadılar. Ama benim ne kadar ciddi olduğumu görünce
Paranın da kokusunu alınca
kabul ettiler. Sonra sen işe başladın.
ayağına dolanmamdan korktu. Bu yüzden Ece ile mesaj yolladı.
Eğer onlardan bahsedersem beni Ece ile tehdit etti.
Bu yüzden bana tanımıyorum deyip durdun.
Ya ben gerçekten ne yapacağımı bilemedim. Sadece beni tehdit etse, ben ölsem tamam ama böyle masum insanları bu işin içine çekmesinden korkuyordum.